Mitingi iyi bulduk. İyi bulduk, evet, batıl iyi bulduk.
Katılım nasıldı?
Buyur.
Katılım nasıldı?
Katılma çok güzeldi. Katılma çok güzeldi. Kalabalık iyiydi yani.
Sizler nasıl buldunuz MHP'nin mitingini?
Vallahi sapı iyi diye denesi nasıl demiş biliyor musun bölükbaşı? Onun hesabı. Adam çoğu ama oyu nasıldı onu bilemek yani.
Ulan çok güzel buldum, memnun oldum kızım. Yani iştahımızı daha iyi de açtı. İştahımızı açtı. Ha ben şimdi Sayın Başkanımız da bir ev projesi yayınladı. Geldik ona da kayıt oldum. Çıksa da veririm, ben çıkmasa da vereceğim. Ben bundan başka yol yok kızım, yol yok. Sağduyulu olak, kadanızı alayım. Vallahi sağduyulu olak. Kulunuz kurbanınız olayım. Bazısına bakayım da dam dam meslekten konuşuyor ya.
Güzel bulduk. Kalabalıktı maşa. Ben seyretmedim de televizyondan seyrettim. Buradaydım. Bekledim. Biraz rahatladım. Eve gittim. Teşekkür ederiz.
Çok güzel değerlendirdi.
Çok güzeldi.
Çok güzel.
Tayyip Erdoğan'ın yanında olduğunu söyledi. Vatana millete hayırlı bir cumhurbaşkanımız olduğunu, başkanımız olduğunu zaten Bahçeli her seferinde de söylüyor. Gayet mantıklı karşılıyoruz.
Böyle bir hükümeti daha bulamak kızım biz.
Böyle de hükümeti daha bulamak dediği gibi yani.
Ha.
Hani öyle bir lider yok yani. Olsa da bulsak ama yok, öyle bir lider yok.
Altılı masada hayat yok. <laughs> Kendileri gidiyor demiyor onlar.
Onlar dırıvırı şeyler zaten.
Ha.
Hangisine verek ki ya? Var mı? Başka bir adam varsa verek.
Başka yok.
He ya.
Ha. Bundan iyisi yok.
Yani senin fikrinle, senin fikrinle benim fikrimin aynı olduğuna inanıyorum. Çünkü hani başka bir lider yok. Olsa da Tayyip Erdoğan yoruldu. 22 seneden beri idare ediyor. Ya biraz dinlensin falan desek. Ama öyle bir heyecanla vatanına milletine aşkına sarılan bir insan göremiyoruz ki. İster istemez biz de onu seviyoruz. Çünkü niye? O bizi seviyor. Biz de onu seviyoruz ya.
Katılımı nasıl buldunuz? Kalabalık mıydı?
Çok kalabalıktı. Ben buradaydım.
Evet. Mükemmel.
Ben buradaydım.
Tayyip'ten fazla kalabalıktı.
Çok kalabalıktı. Güzeldi. Görüştük.
Zaten ilçeleri Avşar yurdu. Kendinin babasının da Avşar olmasından dolayı, kendisinin de Alparslan Türkeş'in de Avşar olmasından dolayı hani milletin daha çok bu yörenin o adama Bahçeli'ye ilgi gösterdiğini, saygı gösterdiğini, hani bağrına bastıkları Kayseri'nin bağrına bastığına inanıyorum.
Saygımız var, saygımız var.
Çünkü kendi de Kayserili yani nihayetinde.
Kızım hiç bulmadım. Çünkü hep hortumcu onlar ya. <clears throat> Ben 5 lira maaş alıyorum, 5 gün gitmiyor ya. Her şey bağlı. Bir torba 500 lira. Bir torba şeker 1100 lira. Efendim 5 kilo yağ 200 lira. Ne yaradı bu? Böyle hükümet olur mu ya? Ben belediyeden emekliyim. Belediye maaş aldığım zamanlar 97 emekli oldum. Ondan önceleri ne bileyim ben 300'e 500'e maaş alıyordum. 2 tane ev geçindiriyordum. Şimdi 5 lira maaş alıyorum. Bir ev geçinmiyor. Diyeceğim mi kızım?
Dört dörtlük.
Dört dörtlük zaten bir tane delikanlı varsa odur partiden. Ben başka tanımıyorum. Bir tane Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan. Başkasını tanımıyor. 6 masaymış, 12 masaymış. Bunlar vız gelir tırıs gider. Bunlara kesinlikle yaklaşmazım. Yaklaştırmasınlar da yani. Ama milletin de görüşüne saygı duyarım. O onu tutar, o onu tutar. Ona bir şey diyemem. Ona bir şey diyemem.
Devlet Bahçeli'nin mitingi kalabalık mıydı?
Karabalığıydı. Hem de çok. Hem de çok haklı konuştu yani. Başka bir şey diyeceğim yok.
MHP'nin mitingi çok güzeldi yani. Nasıl güzeldi? Hiç ekonomiden bahsetti mi? Veyahut bir şeyden bahsetti. Ansızın gelebiliriz, Yunanistan'a vuracak. Başka bir daha. Ha, Zillet ittifakı, millet ittifakı, bilmem şu ittifakı. Ağzını açtı onunla, kapattı yine onunla. Nereye vuruyor Yunanistan'a böyle? Milleti kutuplaştırmaktan başka hiçbir şeysi yok bunların. Bunun ben yani ne bileyim ben yani bir şey diyecek bir şey yok yani. Bunlar yani sadece şey diyor, bizi yani birbirimize düşürmek için, kutuplaştırmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu kadar sığınak yığınak yapılmış bu adalara. Silahlandırılmış, bilmem ne olmuş. Niye o zaman devletin MİT'i, askeri bilmem nesi yok muydu? Niye gitmediniz? Şimdi gideceğiz diyorsunuz. Nerede gideceğim? Gidin de bir tane vurun bakayım nasıl vuracağınız. Yani onu Tansu Çiller ondan çok çok mert imiş. Bu şimdiki var olan iktidardan. Niye dersen Tansu Çiller bir bayrak diktire, başka silahlandırma falan yok. Bir bayrak dikti Yunanistan. Bayrak dikti, sabah bir de baktın ki bayrak inmiş. Adamlar tamam kaçacak yer arıyor. Bunlar işte oradan sonra dış güçler, dış güçler. Dışarıdan zaten bunlar geldi. Dış güçler bunlar yönetiyor. Bunları yani MHP olsun, o bir olsun, AKP olsun, dış güçler bunları yönetiyor, bunları çekiyor.
Ben gelmedim, gitmem de ben de. Oldu bitti, ben DSP'liyim. Bitti, başka bir şey değil. Herkes nereye verirse versin. Saygım sonsuz. Ama gelmedim, gelmem de.